Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size dünyanın en iyi tek tekerini anlatacağız. Bizim için çok önemli bir gün. S22'ler burada. Çekim ekibimiz burada. Her şeyden önemlisi enerjimiz çok yüksek ve bu güzel tek tekeri size anlatmak için her şey hazır. Uzun süredir Kingsong'un üzerine çalıştığı S22 nihayet Türkiye'de. S22 yaklaşık 200 kilometre menzili olan 70 kilometre hıza çıkabilen mükemmel bir araç. Yan petleri var, oturma özelliği var, farları iyileştirildi, pedalları offroad'a uygun delikli pedal ve çok sağlam, çok sert yapısı var. Kesinlikle kaydırmıyor. Üstündeyken tam olarak tutunabiliyorsunuz cihaza. Lastikleri çok keyifli, çok konforlu. Oturma özelliği bildiğiniz gibi kullanıcıların çok istediği bir özellikti. Artık S22'de var. En önemli özelliği süspansiyonu. Süspansiyon gerçekten yolun üstündeki kasisi absorbe ediyor. Size pürüzsüz bir zemin sağlıyor adeta. 3300 watt motor var. Bu ne demek? Tabiri caizse düz duvara tırmanan bir ürün. Arkasındaki bu gördüğünüz stand gerçekten çok sağlam, çok düzgün. Herhangi bir rüzgar estiğinde vesaire düşmez. Size şöyle göstermek istiyorum. Bakın cihazı sallıyorum. Ne kadar salladığımı görüyorsunuz. Ama kesinlikle düşmüyor. Bu çok büyük bir artı. Diğer tek tekerlerde genellikle standlar çok nazik oluyor ama bu ürünün standı gerçekten çok güzel. 2 adet şarj çıkışı var. Kutudan gelen adaptörümüz 5 amper gücünde, çok hızlı bir şarj etme özelliği var. Bu kadar hızlı şarj etme özelliğine rağmen bir tane daha alırsanız 10 amper oluyor. 2220 watt saat olan bu bataryayı çok kısa sürelerde doldurabiliyorsunuz. 3-4 saat bandında doldurabiliyorsunuz. Sıfırdan 100'e de 5 saat gibi bir sürede doldurabiliyorsunuz çift adaptörle. Tek adaptörle de 10 saat ama siz zaten hiçbir zaman sıfırlamayacağınız için yaklaşık ortalama süreler 3-4 saat civarlarında oluyor. Cihazın kendi yapısı da çok sağlam. Ufak tefek düşmelerde vesairelerde kesinlikle cihaza sıkıntı vermiyor. Ama burada önemli olan tabii ki insan sağlığı, insanın üstündeki güvenliği çok önemli. O yüzden lütfen koruyucu ekipmanlar kullanalım. Kaskımız, eldivenlerimiz, dizliğimiz, dirsekliğimiz muhakkak üstümüzde olsun. Bu şekilde kullanırsak hem diğer kullanıcılara örnek olmuş oluruz hem de kendi güvenliğimizi önemsemiş oluruz. Beklentilerinizin çok üstünde bir tek teker. Size eğer ki iyi bir tek teker almak istiyorsanız tavsiye ediyorum. Hayatınız ikiye ayrılır. Tek tekerden önce ve tek tekerden sonra.